Hayatı yerli ve yabancı yazarlarca kaleme alınmış, çoğu gerçek dışı olaylarla dolu tarihi romanlara da konu olmuş Osmanlı Devleti'nin en önemli sultanlarından biri olan Kösem Sultan'ın hayatına gelin yakından bakalım. Hayatının ilk yılları hakkında kaynaklarda bilgi yoktur. Saraya ne zaman ve nasıl alındığı, ailesinin kimliği bilinmemekle beraber Ortodoks bir papazın kızı olduğu, muhtemelen Bosna taraflarından getirildiği ileri sürülür. Kaynaklarda Kösem adıyla birlikte Mahpeyker adı da geçer. Haremde asıl adının Mahpeyker olduğu, daha çok tanındığı Kösem'in ise lakap olarak kendisine verildiği anlaşılmaktadır. Kösem lakabını Mahpeyker adının anlamından da hareketle pürüzsüz, güzel bir cildi bulunmasından dolayı almış olması kuvvetli bir ihtimaldir. Ayrıca Kösem adının koyun sürüsü önünde giden koç manasına geldiği ve bu bakımdan onun liderlik vasfına işaret ettiği de belirtilir. Saraya geldiğinde güzelliğiyle birinci Ahmet'in dikkatini çekmiş ve onun en önde gelen hasekisi olmuştur. İbrahim ve ardından Kasım'ın doğumu ile sarayda giderek ön plana çıkmaya başlayan Kösem Sultan'ın birinci Ahmet'in ölümcül humma hastalığına tutulması üzerine oğullarına saltanatı hazırlama yolunda çeşitli faaliyetlere giriştiği, bunu sağlamak için birinci Ahmet'in vefatından sonra onun Mahfiruz Hatice Sultan'dan doğma oğlu Osman'ın yerine üçüncü Mehmet'in oğlu ve birinci Ahmet'in kardeşi Mustafa'yı tahta çıkarttığı, böylece saltanat sisteminde önemli bir değişikliğe yol açmış olduğu ileri sürülür. Kösem Sultan'ın bu olaylardaki rolü hakkında kesin bir bilgi bulunmamakla birlikte, saray çevrelerinde ve kamuoyunda büyük tepkilere yol açan kardeş katli uygulamasının sona erişinde oğullarını koruma amaçlı da olsa nispi bir payı olduğu açıktır. Kösem Sultan, oğlu dördüncü Murad'ın tahta çıkışı ona arzuladığı gücü sağladı, eski saraydan Topkapı Sarayı'na özel bir törenle gelip Valide Sultan oldu. Murad'ın henüz on iki yaşında bulunması devletin idaresinde onu söz sahibi yaptı. Bu yıllarda Yeniçerilere cülus bahşişi dağıtılması problemi yanında Bağdat'ın elden çıkması, eyaletlerdeki itaatsizlikler, Abaza Mehmet Paşa'nın isyanı, Kazak eşkıyasının Boğaz'a kadar sokulması, Kırım'daki huzursuzlukların çözüme kavuşturulması gibi konularda devlet erkanıyla birlikte çalıştı.
Sultan Murat da annesinin yanında devlet işlerini öğreniyor, idareyi devralmayı planlıyordu. Kösem Sultan ise yetkilerini oğluna bırakmak niyetinde değildi. Fakat Sadrazam Hüsrev Paşa'nın azledilmesinin ardından Taşra'da ve İstanbul'da gelişen olaylar, Topal Recep Paşa'nın sedareti elde ederek giriştiği çeşitli manevralar, onun gücünün kırılması ve bizzat idareyi dördüncü Murad'ın almasıyla sonuçlandı. Ancak yine de dördüncü Murat annesinin sözünü dinliyor ve ondan bütünüyle kopamıyordu. Nitekim Bursa seyahati sırasında dördüncü Murat'ın hakkında bazı şikayetler bulunan İznik kadısını idam ettirmesi neticesinde ulema arasında ortaya çıkan tepkiler üzerine Şeyhülislam Ahizade Hüseyin Efendi, Kösem Sultan'a bir tezkere göndererek oğlunu uyarmasını rica etmiş, ayrıca padişahın tahttan indirilme söylentilerini de ona bildirmiş, Kösem Sultan bütün bu gelişmeleri hemen oğluna iletmişti. Bu ihbar üzerine padişah İstanbul'a gelip hadiseyi hiç soruşturmadan Şeyhülislam'ı idam ettirdi. Bu olay dolayısıyla oğlunun güvenini kazandığı anlaşılan Kösem Sultan, dördüncü Murad'ın Revan seferinden başarıyla dönüşünün ardından ayrı anneden kardeşleri olan Beyazıt ve Süleyman'ı Bağdat seferine çıkmadan bir süre önce de öz kardeşi Kasım'ı öldürtmesine engel olamadı. Fakat diğer oğlu İbrahim'i aciz ve zavallı gibi göstererek kurtardığı gibi onun saltanatın tek varisi olarak tahta çıkmasını da sağladı. Sultan İbrahim'in cülûsü Kösem Sultan'ı yeniden eski gücüne kavuşturdu. İbrahim'in zihni problemleri onun sorumluluğunu arttırmıştı. Kösem'in ilk işi Osmanlı tahtının son bulmasını önlemek için İbrahim'in bir erkek evlat sahibi olmasını sağlayacak tedbirlere yönelmek oldu. Padişaha sunulan cariyeler ve gözdelerin sayısındaki artış önemli ölçüde harcamalara yol açmış, bu kadınlarla birlikte musahipler ve nedimler de devlet işlerine karışmaya başlamıştı. Öte yandan Sultan İbrahim artan ruhi sıkıntıların da etkisiyle annesini dinlemez oldu. Hatta gözdelerinin de tesiriyle onu saraydan uzaklaştırdı. İskender Çelebi bahçesinde ikamete mecbur etti. Bir rivayete göre İbrahim annesini Rodos'a sürmek istemişti. Bu arada Kösem Sultan'ın dördüncü Murad'ın kızı Kaya Sultan'ı Silahtar Mustafa Paşa ile evlendirmek istemesi, Sadrazam Kemankaş Kara Mustafa Paşa ile arasının açılmasına sebep oldu. Çünkü Kara Mustafa Paşa, Silahtar Mustafa Paşa'yı rakip olarak görüyordu.
Kemankeş'in hazinede yapmak istediği ıslahat bazı şikayetlere yol açmış ve kendisine yeni düşmanlar kazandırmıştı. Sadrazamın yıpranması Kösem Sultan'ın işine geliyordu. Kemankeş'in sonunu hazırlayan bu hadiselerden sonra Sultan İbrahim de Samur ve Amber merakı başladı. Kösem Sultan bu yüzden İbrahim'in musahibesi Şekerpare Hatun'u saraydan çıkarmak için büyük gayret sarf etti. Padişahın çılgınca talepleri gün geçtikçe artıyordu. Kösem dahi bunca yıllık tecrübesine rağmen hayatından endişeliydi. Devlet erkanı ve Yeniçeri Ocağı ileri gelenleri padişahın tahttan indirilmesinin zaruret haline geldiği hususunda fikir birliği içindeydi. Sadrazam Sofu Mehmet Paşa ve Şeyhülislam Abdurrahim Efendi gibi devlet adamları bu iş için Valide Sultan'ın rızasının alınması gerektiğini biliyorlardı. Gelişmeler üzerine saraya dönen Kösem Sultan'a bir heyet gönderilerek hal kararı kendisine tebliğ edildi. Kösem Sultan'ın rıza göstermesi üzerine başta Şeyhülislam olmak üzere Kara Çelebizade Abdülaziz Efendi, Hanefi Mehmet Efendi ve Musluhiddin Ağa ile diğer bazı devlet erkanından oluşan heyet saraya geldi. Bunlar güçlü deliller ileri sürerek Kösem Sultan'ı razı etmeye çalıştılar. Kösem Sultan önce rıza göstermeyip direndi. Ardından çaresiz kalmış gibi görünerek torunu Mehmet'i hazırlamak üzere harekete geçti. Bir müddet sonra da torunuyla dönerek cülus gerçekleşti. Bu hal ve culusta Kösem Sultan'ın etkili bir rolü olduğunda devrin kaynakları birleşmektedir. Hatta Sultan İbrahim'in daha sonra kapatıldığı odasında boğdurulmasında onun parmağı olduğu da belirtilir. Kösem Sultan için İbrahim'in saltanatı pek tatmin edici geçmemişti. Zira valide sultanlık yetkilerini istediği gibi kullanamamış, Kemankeş Kara Mustafa Paşa'nın idamıyla başlayan saraydaki huzursuzluklar yüzünden zaman zaman endişeli günler geçirmişti. Torununun yedi yaşında olması, annesi Hatice Turhan Sultan'ın genç ve tecrübesiz bulunması sebebiyle iktidarın kendisinde kalmasını tabii karşılıyordu. Halbuki geleneğe göre büyük validenin eski saraya gidip köşesine çekilmesi, Turhan Sultan'ın yetkileri kullanması usuldendi. Kösem Sultan cülüsten sonra böyle görünmüşse de onun samimi olmadığı kısa zamanda anlaşıldı. Dördüncü Mehmet'in saltanatının ilk yıllarında Kösem Sultan, Yeniçeri Ocağı'na dayanarak devlet işlerine müdahale etmeyi sürdürdü. Bu müdahaleler dolayısıyla Sofu Mehmet Paşa sedaretten azledilerek yerine Yeniçeri Ağası Kara Murat Paşa getirildi. Murat Paşa'nın sedaretinde diğer ağalarla baş gösteren geçimsizlik ve Kösem Sultan'ın her konuyu Bektaş Ağa ile konuşması sıkıntılara sebep oldu. Öte yandan Turhan Sultan da padişah annesi olarak devlet işlerine müdahaleye başladı. O da saray ağalarına dayanıp bir denge kurmayı başarmıştı.
Bu karışık ortamda Kara Murat Paşa fazla dayanamayarak istifa etti. Yeni sadrazam Melek Ahmet Paşa'nın bütçe açığını kapatmak için aldığı tedbirler İstanbul'da esnaf ve halkın ayaklanmasına sebep oldu. Saraya yürüyen halk ağaların idamını talep etti. Buna yanaşmayan Kösem Sultan halka rağmen ağaları korudu, yine düzenin ağalar sayesinde ayakta kalabildiğini düşünüyordu. Böylece Kösem Sultan'ın ağalar nezdinde itibarı artmış, Turhan Sultan karşısında güçlenmişti. Yıldızı parlamaya başlayan Köprülü Mehmet Paşa da Kösem Sultan'ı destekleyenlerin safına katıldı. Diğer taraftan Turhan Sultan saray ağalarıyla gizliden gizliye Büyük Valide aleyhinde çalışmalarını yürütüyordu. Bu sırada yanındaki kuvvetlerle İstanbul'a doğru ilerleyen Asi Reisi İpşir Mustafa Paşa, Kösem Sultan ile ocak ağaları için tehlike arz ediyordu. Bunun üzerine Kösem Sultan ve ekibi ellerini çabuk tutup padişahı tahttan indirmeye ve Turhan Sultan'ı ortadan kaldırmaya karar verdiler. Tahta saf dil bir kadın olan Dilaşüp Sultan'dan doğma Mehmet'in kardeşi Süleyman'ı çıkarmayı planladılar. Böylece Büyük Valide rahat bir şekilde hakimiyetini devam ettirebilecekti. Kösem Sultan ocak ağalarına gizlice mektuplar göndererek Turhan Sultan taraftarı dört harem ağasının öldürülmesine yardımcı olmalarını istedi. Kararlaştırılan gece ağalar adamlarıyla birlikte gizlice saraya inip Turhan Sultan ile adamlarını bertaraf ettikten sonra dördüncü Mehmet'e de zehirli şerbet içirilecekti. Ancak iki valide ile de temasta bulunan meleki kadın Turhan Sultan'ı uyarınca durum Kösem aleyhine döndü. Turhan Sultan Kösem'i öldürtmek üzere faaliyete geçti. Bu iş için Başlala Uzun Süleyman Ağa'yı görevlendirdi. Süleyman Ağa ve adamları Kösem Sultan'ı haremdeki odaların birinde dolap üzerinde bulup öldürdüler. Karışıklığı haber alıp saraya gelen Kösem taraftarı Sadrazam Siyavuş Paşa durumu anlayıp uzaklaştı. Kösem Sultan'ın cenazesi eski saraya götürüldü. Gerekli işlemler yapılarak Sultanahmet Camii haziresindeki Zevci birinci Ahmet'in yanına defnedildi. Kösem Sultan'ın feci akıbeti devlet işlerine müdahaleleri eksik olmayan ocak ağalarının da sonu oldu. Sadrazam Siyavuş Paşa aldığı tedbirlerle bu işi çabuklaştırdı. Kösem'in ölümünden sonra Uzun Süleyman Ağa'nın itibar kazanması üzerine onun da nüfuzunu kırmaya çalıştı. Kösem Sultan'ın hizmetinde bulunan kızlar eski saraya nakledildi. Validenin malından her birine on biner akçe para ile ikişer sandık eşya verilerek uygun kimselerle evlendirildi. Kaynaklarda Valide-i Muazzama, Koca Valide, Ümmül Müminin, Sahibetül Makam, Mehdül Ulya, Valide-i Atika, Valide-i Kebire olarak da anılan Kösem Sultan, dördüncü Murat ile Sultan İbrahim döneminde ve dördüncü Mehmet devri başlarında saray hayatında ön plana çıkmış, birçok hadisenin müsebbibi olarak kaynaklarda itham edilmiştir. Bununla beraber saltanat makamının karşı karşıya kaldığı türlü badirelerin iyi veya kötü atlatılmasında pay sahibi olarak bir devre damgasını vurmuştur. Çağdaş tarihçi Şarihul Menarzade'den naklen, Naima Kösem Sultan'ın gelirinin çok olduğuna temas ederek Menemen, Zile, Gazze, Kilis ve İzdin'de haslarının bulunduğunu, bunlardan yılda iki yüz elli bin riyal gelir toplandığını belirtir. Kara Çelebizade ise bu miktarı üç yüz bin kuruş göstererek onun zenginliğini ifade etmiştir. Livatya ve köylerinden, ayrıca İstanbul, Galata ve Üsküdar'da sonradan gelip yerleşen halktan toplanan vergilerden gelirleri de vardı. Terekesinden iki bin yedi yüz adet kıymetli şal çıkmıştır. Vakfettiği Büyük Valide Hanı'nda sakladığı yirmi sandık florini ve mücevheratı devlet hazinesine aktarılmıştır. Kösem Sultan'ın bu gelirleri cömertçe dağıttığı bilinmektedir. Hatta bizzat hapishanelere gider, borçluların borçlarını ödeyerek onları kurtarırdı. Onun Saadat Ulufesi adıyla tesis ettiği hayır işlerinden iki yüz fakir yararlanıyordu. Hizmetindeki kızları bir müddet çalıştırdıktan sonra çeyizini düzüp uygun kimselerle evlendirirdi. İnşa ettirdiği hayır eserlerinin başında bin altı yüz kırkta tamamlanan Üsküdar'daki Çinili Cami gelir. Bu camiye ilave olarak mektep, çeşme, Darül Hadis, Çifte Hamam, bin altı yüz yirmi üçte tamamlanan Anadolu Kavağı Mescidi, Çinili Cami civarında çeşme, Şehremini'de çeşme, Yenikapı'da çeşme, bin altı yüz kırk beşte tamamlanan Beşiktaş'ta çeşme, Sufiye Ricalinden Abdülmecit Şeyhi Efendi'nin Eyüp'teki türbesi hayratı arasında bulunmaktadır. Kösem Sultan, hac yolundaki hacıların su ihtiyacının mümkün mertebe giderilmesi, Haremeyn'de fakirlere yardım edilmesi ve burada Kur'an okutulması için de bir vakıf tesis etmiştir. Bu vakıf altı bin sikke-i haseneye bali olup, nazırı Darüssaade ağasıydı. Kösem, İstanbul'da Çakmakçılar Yokuşu'nda yüksek bir kulesi bulunan Büyük Valide Hanı'nı da inşa ettirmiştir. Valide Sultan'ın Eğriboz, Midilli ve Kıbrıs dahil bazı yerlerde daha vakıfları vardı. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.